Ya eğer ya arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Şu an yeniden Mehmet'le beraberiz. Skywars oynuyoruz ve işte gördüğünüz gibi.
Söyle benim neden ben neden bu adamla oynuyorum?
Mehmet yanındayım.
Kanka söyle arkadaşlara ben neden bu tablo oynuyorum?
Arkadaşım Mehmet şu an
Çok iyi oynadığımdan banlayabilirler.
kadın
Ban yiyebilirim. O yüzden kanka sana ok çıktı mı bana yay çıkmış durumda.
bana almaz kürek, demir kılıç, demir ayakkabı.
Almaz yok elmas.
Aşağıya iniyorum ben. Şu an ikimiz de biriz.
Bak sana yol yap.
Rakip olduğumuza bakmayarak düşmanlara karşı savaşıyoruz. Yani kendimize hücum yapmıyoruz. Bende sihirbazlık masası var.
Atlayabilir miyim?
Kendime sihir.
Kanka sen sihirbaz olup gittin.
<laughs> Ya da öyle söyle. Şimdi ben hazırlanayım. Sen de benim yanıma gel çünkü çok yakınız.
Ben sana yolu yaptım.
Çok yakınız.
Yolu yaptım bile.
Önceki oyundaki gibi. Bana yine ender...
Öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim.
Ya yapma yapma yapma. Gel.
Kılıcın var mı?
Gel. Götür.
Vurmaya bir şey var mı?
Al şunları al. Al şunları al al.
Hangisi? Oh, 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 oh. Bas, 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 bas. Hayat budur lan, hayat budur, budur.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Basıyoruz lan, basıyoruz. Adaları basıyoruz. Adaları bas, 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 bas.
Gidelim. Hücum yapalım.
Adaları.
Değil mi? Oy. Olmaz olmaz olmaz.
Kanka beni koru. Ben şuraya
Tamam tamam.
set çek.
Önceki oyunda gizli bir sandık yeri bulmuştum. Şimdi oraya mı gidiyorum?
Burada yok.
Yok mu?
Yok.
Tamam. Ben bakacağım buraya gelen var mı?
Okun var mı?
Top?
Ok, ok, ok.
Okum okum hayır.
Adam bize gelmiş. Adam bize gelmiş. Adam bize gelmiş.
Görüyorum görüyorum.
Saldırayım mı la? Lan ben risklerin adamıyım oğlum.
Ne yapıyorsun ya? İşte oraya görüyorum. Benim sihirli
Lan düşmüş, düşüyordum lan.
kılıcım. Yumurta atıyor lan.
Yumurtacı gençlik.
<laughs> Doğru söylüyor.
Adam hava almış. Lan düşmeyeyim.
Şimdi nubuk lan. Nubuk.
Şimdi ben... Allah'ım!
Sakın ölme.
Öldüm.
Lan ne söylüyorsun lan? Ben yalnız mı kaldım şimdi?
Videoyu durdur, biraz daha girelim.
Tamam. Şimdi videonu dayandıracağız. Saklatacağız. Bir el daha girdikten sonra yeniden beraber olacak. Evet arkadaşlar. Kısa kısa zamandan sonra yeniden birlikteyiz. İşte buradayız. Neredesin? Yine yanındayım. Bak bak bak.
Ağacın üzerine düşmeye çalış. Sandık var. Bir de çıkma.
Tamam tamam. Çalışın. Senin tahminlerin iyi. 2 1. Olamaz ya, ağaca inemedim.
Oo, ya yok. Okla ya çıktı bana.
Bende sihirli yay var. Ender incisi. Aşağıya düşeceğim. Sandık var mı burada? Sandık. <coughs>
Ne diyor?
Sandık yok.
Yaprak değil.
Minecraft build.
Ben noobum demek diyor.
Buraya Minecraft.
Ağacı yaktım. Ağacı yaktım.
Ağaca nasıl çıkacağım ben? Gerek. Şuradakileri kıralım.
Kanka bana yol yak.
Önce kırayım.
Ağacı yaktım la.
Sen bana yol yap.
Sen yak. Bana blok çıkma. Lan yanıyorum. Lan sön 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 sön.
Ne oldu ya? Ne oldu?
Öleceğim öleceğim, yanıyorum.
Ölme lan. Bir el daha giremeyiz.
Üç kalbim.
Öldün mü?
Ağaç yanıyor baksana. Yukarı çık bir.
Ya bu ne ya? Lan ne oldu sana? Ağacın yanıyor.
Ben şu sandığı attım.
<laughs> Peki iyiymiş.
Lan aşağı düştüm oğlum.
Lan sen noob musun?
Evet noob.
Ya kardeşim ne yaptın ya?
Evet ben seni izliyorum.
İzle izle.
Kanka
Sandık
istersen hiç videonu durdurmadan bir daha girelim.
bir şey olmaz. Videonu Durdurmadan bir yere girelim mi? Dur sandık.
Sen biraz oyna sonra gireceğiz.
Hah, ben geldim.
Ha, ben geldim.
Ya ben neden o sözü yazdım ya?
Partimdesin benim.
Şimdi yeniden bak. Şu an nerede yarandım?
Yanındayım, yanındayım, yanındayım. Bu kez noob oynamak yok, tamam mı?
Evet, iyi yerde yarandık. Yarandık. Evet, işte bu. Bu defa da ölsek
Bitiyor. Çünkü 3 el olacak.
bitti. Bitti.
Lan. Ya çıksa iyi olur.
Evet. Ben de çek. Biri buraya geliyor. Olamaz ya. Çabuk buraya gel. Biri buraya geliyor.
Lan blok çıkmadı bana.
Peki.
Uf ne şanssızım be oğlum. Şanssızım, blok çıkmıyor. Lan oğlum blok çık.
Olamaz ya. Geberdim ben.
Demezsin.
Sen de mi?
Dün mü lan? Kanka bana yol yapmaya çalış.
Kızıl set beni gebertti. Geberdim ben.
Beni izle.
Bu ne ya? Bu ne ya? Ne oldu lan? Aa, düştüm ya.
İntikamını alacağım. Ölürsem de ölürüm kardeşim.
Ya ben aşağıya düştüm.
Kimse bana XP atmıyor lan.
Nasıl çıkacağım yukarı? Tamam, buldum buldum.
Adamı öldüreyim mi öldürmeyeyim mi?
Vallahi sen bilirsin.
Yazık oğlum, yazık la. Yazık oğlum.
Ya çıkamıyorum ya yukarı. Neden ya? Neden?
Öldüreyim mi kanka?
Ne?
Öldüreyim mi la?
Öldür, öldür. Nasıl istersen.
Kızdım oğlum, o neydi la? Yazık ama. Çocuğa yazık oldu.
Bana ne yapıyorsun? Yap.
Takipçilerden yazık oldu ama.
Ya ben.
Nasıl ölürsün ya?
4 oyuncu kalmış. Biri sen, biri Kmaç, biri Vertnile, bir de Spillervis. Senin yanına geleceğim. Ya sen niye öyle yerde kaldın ki ben de...
Aşağıya düştüm. Şimdi
Blok tutmadı ki.
evet.
İnadı.
Senin arkanda yanındayım. Evet, buradasın. Görüyorum seni.
Girebilirsin.
Arkana düşeceğim. Hücum yapsana.
Saldıramayacağım. Adam çok güçlü. Adam çok güçlü.
Saldır.
Adam çok güçlü.
Saldır saldır.
İkili tim hem de. İki tane ya. Öleceğim.
Saldır ya saldır.
Öleceğim. Küfür edeceğim diye.
Evet
Küfür edeceğim.
öldün mü?
Küfür edeceğim la.
Evet arkadaşlar, bugün de sizinle Skyblock oynadık.
Kanka video kaç dakika oldu?
Gelecek bölümlerde yeniden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.